Kıymetli misafirlerimiz, şimdi açılış konuşmalarını gerçekleştirmek üzere Sermaye Piyasası Kurulu Başkan Vekili Sayın Bekir Sıtkı Şafak'ı alkışlarınızla kürsüye davet etmek istiyorum.
Sayın Başkan, <clears throat> çok değerli başkanlar, iş dünyamızın ve basınımızın değerli temsilcileri, değerli konuklar, Türkiye Kurumsal Yönetim Derneği tarafından düzenlenen 8. Uluslararası Kurumsal Yönetim Zirvesi'ne hepiniz hoş geldiniz diyorum. Sizleri şahsım ve kurumum adına saygı ve sevgiyle selamlıyorum. <clears throat> Değerli konuklar, son 10 yıl içerisinde dünya sermaye piyasalarında çok önemli değişiklikler meydana gelmiştir. Nitekim bugün borsaların yapısı, yatırımcıların davranış kalıpları, şirketlerimizin büyüklükleri, gelişmekte olan ülke ekonomilerinin ağırlıkları 10 yıl öncesinden çok farklıdır. Günümüz sermaye piyasalarında borsalar önemli ölçüde kar amaçlı şirketlere dönüşmüş, düzenlenmemiş alanda pek çok alım-satım platformu yani yeni borsalar ortaya çıkmıştır. Devlet fonları ve hedge fonlar gibi kurumsal yatırımcılar çok büyük portföy miktarlarına ulaşmışlardır. Yüksek frekanslı işlemler ya da borsa yatırım fonları gibi aktif yönetilmeyen, bilgisayarlarca kısa vadeli fiyat değişimleri dikkate alınarak yönetilen fonlar önemli ölçüde artmıştır. Bu yapıda halka açılmaların da nitelikleri ve nicelikleri değişmiştir. İlk halka arzların sayısı azalmasına rağmen arz büyüklükleri çok artmıştır. Borsalar, temel fonksiyonları şirketlere fon sağlama olan işlevlerinden maalesef uzaklaşmışlar, büyük miktarda alım-satım yapılmak istenen platformlara dönüşmüşlerdir. Öte yandan gelişmekte olan ülke ekonomilerindeki sermaye piyasaları ise dünya ekonomisindeki ağırlıklarını artırmış, özel sektör tahvil ihraçları çok önemli miktarlara ulaşmıştır. Bütün bu gelişmeler ve global risk algısındaki değişim, gelişmekte olan ekonomilere yönelen fonların önümüzdeki dönemde azalacağına yönelik bir beklenti oluşturmaktadır. Diğer taraftan özellikle ülkemiz gibi gelişmekte olan ülkelerde bulunan ve gelişme potansiyeli bulunan şirketlerimizin ise sermaye ihtiyaçları giderek artmaktadır. Bu nedenle gelişmekte olan ülkelerde ve bu arada ülkemizde şirketlerimizin küresel rekabet gücünü artıracak reformlara ihtiyaç duyulmaktadır. Değerli konuklar, rekabet etme gücümüzü belirleyen temel unsurlardan biri finansman kaynaklarını çekecek güven ortamının sağlanmasıdır. Zira finansman kaynaklarına erişim kolaylığı, geniş yatırımcı talebi ve düşük sermaye maliyeti, inovasyona dayalı rekabeti ve finansal istikrarı beraberinde getirmektedir.
Nitekim ülkemizin de üyesi olduğu uluslararası kuruluşlar bu nedenlerle düzenlemelerini ve standartlarını gözden geçirmektedirler. Açılış konuşmasında Mehmet Başkan da söylediği gibi ülkemizin başkanlığı döneminde G20'nin hedefleri arasında KOBİ'lerin rekabet güçlerini artırmaya yönelik çalışmalar yapmak, bu kapsamda bu şirketlerin sermaye piyasalarına erişimi ve kurumsal yönetim uygulamalarının iyileştirilmesi önemli bir gündem maddesi olarak yer almaktadır. Öte yandan OECD tarafından ilk defa 1999 yılında yayımlanan kurumsal yönetim ilkeleri ise sermaye piyasalarında az önce bahsetmiş olduğum gelişmeler de dikkate alınarak güncellenmektedir. Kurulumuzun da önemli destek verdiği ve OECD üyesi olmayan G20 ülkeleri ile önemli yükselen ekonomiye sahip ülkelerin katıldığı çalışmaların 2015 yılı içerisinde ülkemizin G20 başkanlığında tamamlanması planlanmaktadır. Değerli konuklar, güvenli yatırım ortamının sağlanmasını teminen Sermaye Piyasası Kurulu olarak biz de yatırımcı hak ve menfaatlerin korunduğu, yöneticilerin pay sahiplerine karşı sorumluluklarının belirli olduğu bir kurumsal yönetim altyapısını kurmayı ve bu sistemin doğru işlemesini sağlamayı amaçlamaktayız. Malumunuz geçtiğimiz yıl sermaye piyasamız açısından yeni düzenlemelerin hayata geçirildiği bir yıl oldu. Düzenlemelere ilişkin genel olarak tüm taraflardan olumlu geri bildirimler almış olmamıza rağmen değiştirilmesi gereken noktalar varsa burada da yine işbirlikçi davranmaya, özen göstermeye devam edeceğiz. Getirdiğimiz yeniliklerin şirketlerimiz ve piyasamız üzerindeki etkisini zamanla hep birlikte gözlemleme fırsatına sahip olacağız. Değerli konuklar, ülkemizde ekonomik ve sosyal açıdan yaşanan gelişmeleri ve bu arada yapılan düzenlemelerin etkilerini analiz etmemizde bize yardımcı olacak bir takım göstergeler, başta Dünya Ekonomik Forumu'nun Küresel Rekabetçilik Endeksi olmak üzere Birleşmiş Milletler, OECD, Dünya Bankası gibi saygın kuruluşların yayınladığı endeksler aracılığı ile kamuoyunun bilgisine sunulmaktadır. Bunlardan Dünya Bankası'nın her yıl yayınladığı Doing Business raporunda özellikle kurumsal yönetim uygulamalarının dikkate alındığı yatırımcının korunması başlığında 2010 yılında 183 ülke arasında 57. sırada iken 2015 yılında 189 ülke arasında 13. sıraya yükselmiş bulunmaktayız. Bu yükselişte gerek Türk Ticaret Kanunu, gerekse Sermaye Piyasası Kanunu'nda kurumsal yönetim alanında getirilen yenilikler ve bu alanda yapılan düzenlemeler ve tabii ki bu aradaki şirketlerimiz tarafından yapılan uygulamalar önemli ölçüde rol oynamıştır. Yine Dünya Ekonomik Forumu'nun 2014-2015 dönemi Küresel Rekabetçilik Endeksi hesaplamalarına göre ise Türkiye 144 üye arasında 45. sırada bulunmaktadır. Türkiye küresel rekabette son 4 yılda 16 basamak yükselmiştir. Bu anlamda Türkiye'nin genel rekabet ivmesi pozitif olmakla birlikte Türkiye'nin küresel rekabette daha yüksek sıralara yükselmesi için özellikle iş gücü piyasası, eğitim ve kurumsal alanlarda reformları sürdürmesi gerekmektedir.
Değerli konuklar, Sermaye Piyasası Kurulu olarak kurumsal yönetim alanında yaptığımız düzenlemelerde de şirketlerimizin kurumsal yapılarını güçlendirmeyi, hesap verebilirliklerini ve şeffaflıklarını artırmayı, paydaşları ile ilişkilerini geliştirmeyi, böylelikle yatırımcılar nezdinde güvenilirliklerini artırmayı hedefledik. Bu sayede yatırımcı tabanını geliştirerek şirketlerimizin büyümeleri için gerekli olan fonların sermaye piyasalarından daha fazla temin edebileceklerine inandık. Ancak şuna da inanmaktayız ki düzenlemelerle her şeyi mükemmel hale getirmek imkansızdır. Düzenlemenin amacının ve hedefinin şirketlerimiz tarafından benimsenerek uygulamalarını sağlamak düzenlemeden daha da önemlidir. Bunu temin etmenin en etkin yolu da piyasa disiplinidir. Yatırımcılarımız, yatırımlarının daha şeffaf ve etkin yönetildiğine inandıkları, iyi kurumsal yönetime sahip şirketlere yatırımlarını daha fazla yönlendirdiklerinde hem bu şirketleri ödüllendirmiş olacaklar hem de yatırımlarının karşılıklarını alacaklardır. Aslında bu rakamsal olarak da kanıtlanmış durumdadır. Nitekim Borsa İstanbul Kurumsal Yönetim Endeksinin Borsa İstanbul 100 Endeksi ile performansının karşılaştırılmasında daha iyi bir performans sağladığı da görülmektedir. Değerli konuklar, bu vesile ile şirketlerimizin stratejilerini belirleyen, onlara yön çizen, karar alma mekanizmalarında en önemli role sahip olan yönetim kurullarının yapılarının ve işleyiş şekillerinin iyileştirilmesinin önemine de işaret etmek isterim. Yönetim kurullarında farklı disiplinlere, tecrübelere sahip üyelerin bulunmasını temin ederek çeşitliliğin sağlanması, kadın yönetim kurulu üyesi sayılarının artırılması, bağımsız yönetim kurulu üyelerinin şirketlere gerçekten yön verecek ve özellikle ilişkili taraf işlemlerinde ve önemli nitelikteki işlemlerde yatırımcıların güven duyacağı nitelikteki kişilerden belirlenmelerine özen gösterilmeleri yönetim kurullarımıza güç verecektir. Değerli konuklar, değerli katılımcılar, mevzuat ile getirilen yeniliklerden ve gönüllü girişimlerden istenilen sonuçların alınabilmesi için bu konudaki farkındalığın ilgili tüm taraflar açısından artırılması ve şirketler kesiminin de bu konuda çabalarını artırarak sürdürmesi büyük önem taşımaktadır. Bu kapsamda düzenlediği eğitim programları, konferanslar ve benzeri faaliyetleriyle kurumsal yönetim konusunda ülkemizdeki farklılığın artırılması, uyumun sağlanması konusundaki çalışmaları nedeniyle Türkiye Kurumsal Yönetim Derneği'ne ayrıca teşekkür etmeyi bir borç biliyorum. Değerli konuklar, konuşmamı sonlandırırken dünyanın önde gelen ekonomilerinden biri olma hedefi yolundaki ülkemizde şirket kültürünü geliştirmek adına kurumsal yönetim prensiplerinin yaygınlaştırılmasında birlikte gayretle çalışacağımız inancı ile kurumsal yönetim alanında bugün ödül alacak olan şirketlerimizle kutlamak istiyor. 8. Uluslararası Kurumsal Yönetim Zirvesi'nin organizasyonunda emeği geçen herkese ve siz değerli katılımcılara teşekkür ediyor. Zirvenin tüm taraflara faydalı olmasını temenni ediyorum. Teşekkür ederim.